Konuşmalarını yapmak üzere Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz Sayın Furkan Kadem'i kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada tarihte önemli bir yer tutan Mekke'nin fethini anmak ve bu büyük olaydan hep beraber ilham alabilmek için bir araya geldik. Mekke'nin fethi sadece bir zafer değil, aynı zamanda barış, hoşgörü ve insanlığa sevgi mesajının verildiği kutlu bir gündür. Tarihe şöyle bir baktığımızda tüm kutlu fetihlerin iyilikle, sabırla ve sevgiyle kazanıldığını gördük. Peygamber Efendimiz Mekke'yi fethederken hiçbir kimseye zulmetmemiş. Aksine herkese hoşgörüyle yaklaşmıştır. İşte biz de bu değerleri öğrencilerimizin kalplerine özenle işleyerek hayal ettiğimiz iyiliklerle dolu bir dünyaya sizlerle birlikte katkıda bulunmaktayız. Mekke'yi, Kudüs'ü ve İstanbul'u fetih eden ecdadımızın nesilleri olarak bizler de nice kutlu fetihlere layık olacak bu evlatlarımızı hem ilmi hem de milli ve manevi değerler ekseninde yetiştirmekteyiz. Bizleri yalnız bırakmayan, her daim gücümüze güç katan siz değerli velilerimize şükranlarımı sunuyorum. Ve teşrifleriyle bizleri mutlu eden Rektör Hocamız Profesör Doktor Kazım Uysal'a katılımları için Anadolu Bilge Çocuklar Anaokulu ailesi olarak teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler. Sağ olun, var olun.